Breş dedikleri alan orası. Bakın şu alttan başlayıp yukarıya doğru giden bir bombe. Burası Şavak amca ve Berho amcanın tarlası. Tarlasını sürüyordu. Tıpkı Kemal Sunal'ın filminde olduğu gibi kara sabanına takılan bir heykel var. O heykel bereket tanrısı. 35-40 santim, her tarafı düzgün, erkeklik oranı ereksiyon vaziyetinde. Biraz sonra ben fotoğrafını atarım. Özellikle grupta da bakarsınız. İşte bu heykel enteresan bir heykel. Şavak amca bakıyor. Allah Allah diyor, bu ne? Gülüyor da böyle bakınca. Neyse alıp köye getiriyor eve. Bir fırça da avrattan yiyor. Utanmadın bunu getirdiği dedi. Ardından neyse ahıra koyuyor. Tabii köyde şöhretli Şavak amcanın heykeli ünleniyor. Artık bundan rahatsız olmaya başlayınca bulduğu diğer heykellerle beraber müzeye götürmeye karar veriyor. Bir fırçayı da müze müdüründen yiyor. Bunu sen yaptın, çobanlar yaptı, utanmadın mı bunu getirdin diye. Ya adam vallahi billahi ben yapmadım. Bakın bunu buldum. Neyse zoraki bir şekilde kabul ediyor. Müze müdürünü ikna oluyor. O eserleri alıyor. Bir torbaya koyuyor, mühürlüyor. 8 yıl o eserler depoda bekliyor. Yıl 1984. Bakın evveliyatı Nevali Çori döneminde özellikle bu bölgede gelmişler, bir yüzey araştırması yapmışlar. Ama 93 yılının sonuna doğru kurtarma kazıları, Atatürk Barajı'nın kurtarma kazılarında Nevali Çori'yi taşıyan ekip Ottman ve Klaus Schmidt bu bölgede buna benzer eserlerin olacağını bakıyor, müzede sağ solda bulamıyor. Veda yemeği çilingir sofrasında yine o fotoğraflardan müze müdürüne gösteriyor. Diyor ki hiç buna benzer yok mu? Müze müdürünün eşref saatine denk geliyor. Ya diyor bundan 7-8 sene önce ihtiyarın biri bir şey getirdi ama ben onu kovdum.
Yani inanmadıkları için.
İnanmadığı için evet. Sonra nerede Öğrenci Köyü'nde hemen depodan eserler çıkarıyor. Masanın üzerine serince Klaus Schmidt'in ifadesini söylüyor. Diyor ki içim içime sığmıyordu. Kalbim küt küt atıyordu, gözlerim fal taşı gibi açıldı diyor. O kadar etkilendim çünkü yıllardır peşinde koştuğumu piyangonun ikramiyesi gibi önünde buluyor. Nerede? Öğrenci köyünde diyor. Sabah sabah ettim uyuyamadım. Sabah güneş doğdu. Kalktım otelden bir taksiye bindim. Öğrenci köyünde geldim. Özellikle Şavak amcayı oğlu Veysi'yi buldum. Oradan köye bu alana 3 kilometre yürüdüm. Geldim baktım ki burada o taşların özellikle üst kısımları duruyor. Diğerlerini gördüm. Yani bir işlik olduğunu, çakmak taşların parıldadığını gördüm. Burada bir işlik olabileceğine inandım ve 94'ten 2007 yılına kadar kazılar devam etti. 2007'den sonra Bakanlar Kurulu kararıyla bu kazılar Alman Arkeolojisi'ne devredildi. Ve Klaus öldükten sonra şu anda buranın kazı başkanı Profesör Doktor Necmi Karol hocamız. Özellikle